Selam millet, ben Kaan. Bugün sizlerle beraber ormanda Gwen oynuyorum ama dört support bir Gwen yapıyoruz. Discord'dan arkadaşlarla toplandık ve bu şekilde bir oyun yapmaya karar verdik. Şimdi top lane'de Jitoli'miz var. Kendisi top lane'de Yuumi oynuyor derken benim mavimi çökmüşler.
Merhabalar.
Ben buradan aman aman diyorum. Şöyle bir dakika. Aa, nane yedik. Ben ghost'umu bastım ama hemen kaçıyorum. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Onu keseceğim. Tamam, güzel. Şuradan çarpım atıyorum, bir dakika. Oo, çok hızlı bir başlangıç yaptık. Tamam, gayet okey, okey, okey. Şu mythic farmları da birazcık dızlayalım ormanım döndüğü için. Ee, X P'yi bir yerden toparlayacağız. Zaten Lulu kaçıracak onları. Buradan ben cukka almış olayım. Hem de level almış olacağım. Tamam, güzel. Lulu yetişecek. Ee, mid'de Lulu'muz var. Bot lane'de de Zilean ve Renata ikilisi var. Demin bir ormanıma girmişlerdi. En azından şeyi kestik. Thresh'i kestik. Ee, konuşamadım. Lee Sin'i kesemedik. O yüzden sıkıntı yok ama hani az daha bayağı kesiyorduk, yakındı. Şimdi bir bota denemek istiyorum ama Ghost'umdan oldum. Şöyle ejderi aslında erken de giride, girebilirim. İlk önce Nashor kasacağım zaten. Akabinde Vadiyaran kasarım. Ha, rünlerimden bahsedeyim. Orada yenilmez, ee, zafer, efsane sıvışma ve son direniş girdim. Derken bota doğru yürüyorum şu anda ama bakalım bir şey yapabilir miyiz? Tutarsa birisi. Şöyle Thresh'iyle bir kesmeye... Yok, tamam tamam. Olsun, şifalarını aldık. Okey, gayet güzel, gayet güzel, gayet güzel, gayet güzel. Ben bir base atayım. Ee, üzerimde bin üç yüz gold var. Bir infilak değneği, bir de saldırı hızı için e, hançer alacağım. Sonrasında tekrar top side'ımı dönüp bir Jitol abimize <laughs> yardıma gideceğim. Kendisi bir de Leona'ya karşı oynuyor.
Hı hı.
Çok sıkıntılı bir matchup zaten kendisi için. Ama bayağı dövüyorsun Jitol. Durum nasıl lane'de?
Düşündüğümden daha kolay oluyor.
Derken Q'yu kaçırdım.
Vazgeçtim, vazgeçtim.
Ignite dedim ama O yetişemeyeceğim galiba sana ama. Pasifin gelirse yürüyorum.
Ha, bu arada bize gelsen bunu keseriz.
Okey, mid'e gelirsem onu kesersek ki W'sunu harcatmamız lazım ama. Bir saniye kuşlarımı alayım. Derken adam dive falan mı girdi? Evet. Size rünlerden bahsetmedim. Kalkan, e, rünlerden bir kalkan darbesi ve canlandır girmiştim. E, bunun da sebebi de kalkan çok alacağım. Bir de çok fazla heal basan şampiyon var takımda. O şekilde bir maksimuma çıkarmak istiyorum. Lee Sin burada. Okey. Oh! Geldim bir dakika. Bana sal, bana sal, ben alayım. Çok güzel. Şuradaki toptaki farmları da alayım abi.
Ee, Thresh burada.
Cana bak. Ben öyle önden pata küte yürümek istemiyorum açıkçası ama.
Ya yürü ya, ne olacak?
Geldim ben geldim.
Orada Zed ölüyken bir şey yapamaz hiç kimse sana.
Öldürtmem seni. Otomatik. Pasif
Yok abi, yok
A
devreye.
yok ha, yok abi.
Ya abi korkaksın ya. Abi bot motor, mid motor. Bak top lane'e ne güzel duruyor. <chuckles>
<laughs>
Zed geldi. Biz öldük. Aa, Zed beni çekiyor arkada.
Var mı bana bir şey? Arkadaşlar bana bir şey.
Zed arkada hepimizi mahvetti.
Oha Ojto sen ne yaptın? Öyle can verdin. Tamam, sıkıntı yok.
Öyle can verdin diyor bana ya. <chuckles>
On fena <laughs> can verdin bana. Aha
Oo.
Girdik girdik.
geliyorum ben, geldim. Geldim, giriyorum.
Güzel. Güzel. Oo. Sen toplarsın orayı bu arada.
Abi gelin artık. Abi. Ultim yok ya, denemeyelim bence. Q. Çok güzel. Süpersiniz lan.
Yok abi. <chuckles> Öldüm ben.
Yok yok, çok iyiydiniz. Lulu nerede? Lulu report.
Buradayım buradayım.
<laughs> Sen ne yapıyorsun burada?
Buradayım buradayım diyor ya.
Full, full can, full bana. <laughs> Orada ölmediğime inanamıyorum ama.
Basayım ben.
Son anda attım ultiyi ya. Yetişmeye çalışıyorum. Geliyorum. on saniye ultim.
Kim geliyor?
Lulu hız. Lulu hız.
Menzilime giremiyorsun. Heh.
E değil W.
Menzilime giremiyorsun ki. Sana basamıyorum bir şey.
Ha. Tamam tamam sıkıntı yok. Baron'da olabilirler.
Yetişmeye çalışıyorum. Öldü mü o?
Hayır ama sanırım ben öldüm.
Yok yok ölmez.
Üstüme atlamaz evet.
Abi yetişemiyoruz, inanamıyorum ya.
Yok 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 ölmez ya.
Burayı bir tur daha pushlayacağım. Sonra bir base atacağım.
Benim sahibim nerede?
Bunda da vardır bir şey ya.
Ubu.
Ben hazırım.
Aa.
Tamam, skill'lerini al aldık. Ultiyi öyle atmasaydın keşke.
Etrafındaki adamlar yavaşlıyor da. Seni daha fazla koruyamadım. Beni tek gibi çıktığı için.
Allah.
Abi ben olsam bir tane sana ulti atsam hepsini kesersin bu arada.
Hız.
Yetişmiyor, yetişemiyorum.
Adamlarda bulut ruhu var ya. <laughs> Yetişemiyoruz zaten, yetişemiyorduk.
Girecek misin?
Gireceğim birazdan. Beni...
Geliyorum oraya. Güzel. Burası çok iyi.
Hız.
Yetişmiyor. Oo. Kesin kesin.
Dur Quadra. Penta nerede? Penta nerede?
Nerede gördüm?
Şu, oyunu lose deyip şu penta'yı almak istiyorum.
Baron alsak mı ya?
Yetişir miyiz buna?
Ya ben alacağım işte, barona giriyorum ben. Siz mid'i tutun. Mid farm'ı alın. Renata sen de gidebilirsin.
Abi Ziggy
Şu an hata mı yaptık diye düşünüyorum da.
Yetişebilecek miyiz?
Yani yetişemeyeceğiz bence ona.
Yaptık bu arada ya.
Rabadon aldım ama. Tamam, sıkıntı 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 değil, sıkıntı değil.
aldır aldır.
Kadim bitti.
Geride de bekleyin.
Bitmiyor.
Onların da almasını bekleyeceğiz abi.
Ya kadim süresi geçene kadar safe kalalım.
Yardım lazım.
Yo bir dakika. Şu mid farmını bir dakika. Bekle. Abi bir dakika.
Direkt alsam.
Sorun yok. Çekil.
Evet,
Sağ. Çok iyisin. Tamam.
Of, onu havada blokladım lan.
Tamam.
Çok iyi, çok iyi.
Her şeyim var benim de.
Giriyorum abi.
Penta arkada, penta arkada.
Pentamı salın abi. Pentamı bana salın. Şuraya dönecek.
Aldın ya.
beşte beş.
Mükemmel. Mükemmel.
Oğlum. Oğlum hasarımı gördünüz mü bu arada?
Şu maç videoda değil ya. Çok iyi hasar ya.
Siz beni bufflıyorsunuz ya. Of.
Oğlum yüz yirmi A P veriyorum sana.
Ciddi misin? Bu arada karışımım yok he, daha A P karışımım yok. Sen ben aslında şu an A P karışımı var ya, onun gibi şey veriyorsun. Ay çünkü no, A P'mde yedi yüzlerde bir şey oluyor A P karışımı alınca.
Yes.
<laughs> Bu go. <laughs> Hiçbir şey vuramadı.
Oo.
Hemen adamın ormanına. Ben niye bu kadar yavaşım ya? Sen maviyi sen al, maviyi sen al.
Yavaş mı?
Ben fullüm arkadaşlar. Farmları siz alın artık. Sadece e, şu buff'ları bana salın. Gelin abi all mid yapalım hadi.
Geliyorum.
Her şeyim var, basabilirim.
Abi şu an var Renata var ya, aşırı iş yapıyor bence. Giriyorum abi.
Ama sana R'ye basmaya yetişemiyorum şu anda, öyle bir durum var.
Ben de yetişemiyorum. Heal'ı bastım ortaya. Onların hepsini alır mısın? Alırsın. Çok rahat alırsın.
Aldı aldı.
Doğruyorsun.
Hız hız.
Şu hasara bak.
İkinci penteyi vermediler. <laughs> Oyunu bir bakayım bitirebilir miyim? Bitirir oğlum. Deneyelim mi Arda iki v beş?
Kanka hiçbir şeyim yok benim ona göre.
Manam yok mu senin? Mavim vardı.
Ya bana var, sadece heal atabilirim ya.
Sorun yok. W basacağım şimdi. Hii, hayır.
Yapma yanarız.
Aldın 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 aldın.
Arda, Arda, Arda.
Al. Hadi.
Ya niye dışarı çıktın Arda? Neyse elli dakikaymış arkadaşlar, ben bir şey yapıp geleyim.
Aga be.
Adama her fight altı yüz kalkan atıyorum. Saniye başı. Bana niye içerimden çıktın diyor. dört yüzmüş.
Bekle, hayır hayır hayır. Hayır be Bekle, ejdere beklet
Ama alırdık ama be.
O
işte yanı.
Ama direkt adamları öldürmek varken niye ejderi bekliyoruz?
Kaç saniye?
W'mu harcadım çünkü.
Lan Ejder otuz.
W'm yokken savaşamam.
Ya ben varım. Kedine güven azıcık.
Kaç saniye gelmesi skill'lerinin?
Geldim abi ben.
Geliyorum. Yetişmeye çalışıyorum. Ama beni direkt tekliyor, ben sana ya ulaşamıyorum bile Zed'e.
Yok. Sana gelmedim bile.
Oo, o hasar çok yüksek. Tek atıyor herkese.
Oh, let's go!
<laughs>
Let's fucking go! <laughs> What the fuck has just happened? Oyunu bitirebiliriz.
Yani istersen.
<laughs>
Yuvarlak çizmek yerine şurada.
Ya karar veremedim. İkisini de.
Kadim daha önemli.
İlk önce Baron'u alalım, Kadim'i sonra alalım.
İkisini de alalım.
Ama Baron'u alırken Kadim'i kaybetmeyelim.
Kadim daha önemli.
<laughs> Hayır ya, bar şey Kadim'in süresi bitmesin diye. Efendim kedicim. Aa! Tırmalama beni aşkım. Sol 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 sol. Ki Zilin report, Zilin report.
Bir tanesi. <laughs> Bir tanesi bende kalmış.
Bitirmeyelim, şurada bir dans edelim arkadaşlar ya.
Harman bitirecek. Lan.
Aa!
Dur bitirmeyin, ben de geleyim dur.
<laughs>
Bitirmeyin, ben de geleceğim.
Gireceğim ben bu arada.
Ultim var. Evet tabii Zed. Zed beni tek yediği için.
Ölecek. Mikail'in güzelliği.
Ah, az kalsın çıkartıyordum.
<laughs> Ayıp.
<chuckles>
<laughs> Gireceğim abi. Hazır mısınız?
Supportumuz eksik.
Zed ultisini bastı.
Gelin abi.
Canı gitmiyor.
Ha.
<chuckles>
Kız.
<laughs>
Bu sefer bitti G G V P.
Lee bir ve bir gel. Dur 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 vurma. Dur. Aa, Leona geliyor. Ayıp.
Uf, yaptığım kombonun güzelliğini gördüm ama işte birinci olduğum için onu çok hızlı yapabildim. Ya kankalar şöyle bir hemen hasar grafiğine bakalım. Basıyorum, hazır mısınız? Grafiklerden sonra ooo yüz yirmi <laughs> hasar çıkarmışım. Oha! Çüş! Deve! Oğlum! Oha! Hasara bak, ben böyle bir hasar grafik görmedim bu arada önce. Kankalar umarım severek beğenerek izlemişsinizdir. Bir videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.